Tıkla kirala nokta com'da araç kiralama siparişinizi nasıl verirsiniz? Araç kiralamak için tıkla kirala nokta com adresinde bulunan kampanyalı araçları ya da marka model menüsünden dilediğiniz bir aracı seçip farklı süre ve kilometreler için en uygun kiralama fiyatlarını inceleyebilirsiniz. Ayrıca sitemize üye olarak avantajlı kampanyalarımızdan da haberdar olma önceliğine sahip olursunuz. Beğendiğiniz aracı seçtikten sonra üye olarak hızlıca siparişinizi verebilirsiniz. Seçtiğiniz aracı kiralamak için öncelikle sitemize üye olmalısınız. Üyelik işleminizi ve bilgilerinizi eksiksiz doldurmanız ve onay mailini almanızın ardından tamamlayabilirsiniz. Üyeliğinizin onayı sonrasında karşınıza gelecek araç detay sayfasından dilediğiniz aracı sepetinize ekleyebilir ve benim sayfam altında yer alan sepetim kısmından görüntüleyebilirsiniz. Siparişinizin onaylanmasının ardından kiralama işlemi ile ilgili evrak listesi ekibimizce üye olduğunuz mail adresine iletilir. Sizden istenilen belgeleri LeasePlan'e göndermenizin ardından değerlendirme süreciniz başlamış olur. Şirket aracınızı kiralamanın kolay yolu. Tıkla kirala.